Memleket sevdalıları olarak memleketini seven çocuklar yetiştiriyoruz. Miniklerimizin Türkiye'nin gururu, özü sözü bir.
Rana.
Rana,
Ela.
Ela. Benim iki kız torunum var. Biri senin kadar. Türkiye'yi buradan aklı, kalbi, yüreği, beyni, iki ayağı Ankara'da olan Kuvayi Milliyeciler kurtarır. Memleket Partililer kurtarır. Memleket Partisi'nin görevi de bu uyarıları yapmaktır. Oyumuz başka, ağırlığımız, söylediklerimiz başka. Bugün için. Oyumuz az olabilir ama söylediklerimiz en değerlisi. En doğruyu biz söylüyoruz. Elbet bir gün söylediklerimizin ağırlığı kadar oyumuzun da ağırlığı olacak. Bu zaman alacak. Bir siyasi parti, para yok, pul yok, belediye yok, hiçbir şey yok, hazine yardımı yok. Gönüllülerin imkanlarıyla kurmak, yaşatmak, seçime girecek hale getirmek, yolda buldukların, yolda seni satanlar, terk edenler, arkandan bıçaklayanlar, neler yaşadık bu 3 senede. Ama evvelallah dimdik ayaktayız, söylediklerimiz doğrudur, haklılığımız bir gün ortaya çıkacaktır, merak etmeyin. 10 ay önceki seçimlere gidelim. Anket şirketleri %60'la kazanıyor muhalefet. Ünlü gazeteciler, sanatçılar, eski akademisyenler, yaşlılar, herkes çıkmış meydana, %60'la kazanıyoruz. Muharrem İnce tek ender sensin. Ya kardeşim böyle bir durum yok. Kandırmayın kendinizi. Muharrem İnce çekil. Yanılıyorsun. Ey peki çekildik. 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 En büyük zararı nerede gördük? %3'ü geçseydik hazine yardımı alacaktık. Bugün para sorunumuz olmayacaktı. Ne yazık ki hazine yardımını alamadık. Onun için sizin bir şey yapmanız lazım. Partiye bağış yapmanız lazım. Başka çaresi yok. Şimdi bugün de yaptıkları iş. İktidar ne yapıyor? Bana oy vermezsen hizmet getirmem. Tehdit ediyor. Muhalefet ne yapıyor? Bana oy vermezsen AKP gelir. Korkutuyor. Ya arkadaş daha 10 ay önce MİT'i verdin, milli savunmayı verdin, eğitimi verdin, enerjiyi verdin, genelkurmayı verdin, her şeyi verdin. Şimdi park bahçeleri, mezarlıklar müdürlüğünü, imar müdürlüğünü verince devletin sonu mu oluyor yani?
Vermeyelim tabii ki. Ama milleti korkutarak oy olmaz ki. Erdoğan'ın siyasi olarak sandıkta kovma zamanı gelmiştir. Bu doğrudur. Ama bu muhalefeti kovma zamanı da gelmiştir. Elinde trilyonlarca lira hazine yardımı, 10-11 tane büyükşehir belediyesi, her tür imkan, her yer senin afişin. Ankara'yı baştan başa donatmışlar. İstanbul'u gördüm, baştan başa donatmışlar. Vallahi devlet parası bile bu kadar yok. Çuvalla para var. Ama hala yenemiyorsan kendini sorgulayacaksın. Biz Memleket Partisi olarak kısır tartışmaların içinde olmak istemiyoruz. Biz bu ülkede enerji krizini, depremin geleceğini konuşmak istiyoruz. İklim değişikliğini konuşmak istiyoruz. Güneş pillerini, küresel ısınmayı konuşmak istiyoruz. Yani matematiği konuşmak istiyoruz. Siyasette mizahı konuşmak istiyoruz.